Samet Akaydın'ın Portekiz ve Çekya maçındaki hataları ile ilgili sosyal medyada esprili paylaşımlar yapan kullanıcılar ortaya koydukları teorem ile Akaydın'ı derin boyutlu satranç ustası ilan etti. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'ndaki bu başarımız herkes tarafından sürpriz olarak kabul edilirken millilerimizin yıldız ismi Samet Akaydın ile ilgili yapılan bir paylaşım gündem oldu. O espri gündem oldu. Samet Akaydın'ın Portekiz ve Çekya maçlarındaki hataları hakkında esprili paylaşımlar yapan bazı sosyal medya kullanıcıları Akaydın'ı derin boyutlu satranç ustası ilan etti. Kendi kalesine bilerek gol attı. Samet Akaydın'ın Portekiz maçında kendi kalesine attığı golün büyük bir amaca hizmet ettiğini belirten sosyal medya kullanıcıları bunun Fransa yerine Avusturya ile eşleşmek için bilerek yapıldığını söylediler. Merih gol atsın diye ceza aldı. Kullanıcılar ayrıca Avusturya maçında alınan tarihi galibiyetin Samet Akaydın sayesinde olmuş gibi espriler yapan kullanıcılar iki gol atarak maçın kahramanı olan Merih Demiral'ın Samet'in cezalı olması nedeniyle ilk on birde olduğunu hatırlatarak bunun da aslında iyi hesaplanmış bir hamle olduğunu belirtti. Derin boyutlu satranç ustası Akaydın hakkındaki bu esprili teorem kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Komplo teorisyenlerini bile çatlatacak, görenleri kırk yıl güldürecek bu paylaşımları gören diğer kullanıcılar Samet Akaydın için, kaç boyutlu satranç oynuyorsun, yorumunda bulundu. Teorem nedir? Kanıtlanabilen bilimsel önerme. Mantıksal U S A vurma ile kanıtlanan önermenin veya özelliğin bildirimi.